Triger seti gördüğünüz gibi şu şekilde, nereden baksanız ee, kopmak üzere, her tarafı parçalanmış. Kapağı sürtüyordu. Kapağı sürtüyordu. Gördüğünüz gibi bir parçası da burada zaten. İki sene önce değişmiş. Triger kayışı hep kopmuş. Ee, şu şekilde parçalarını görüyorsunuz. Ee, incecik bir şey kalmış zaten. Kopuk parçaları da burada. Yani kopuyor sürekli. Yenisini getirdik, orijinal. Parçası hep kopmuş gördüğünüz gibi. Citroen C dört bir dört benzinli. Ee, bu aracın hem sentesi kaçmış, tekliyor araç. Şu an üstü yol noktayı senteye aldık, eksantrikleri, ama burada bak gördüğünüz gibi e, sentesi kaçmış az bir şey. E, kayış hep kopmuş. Triger setinin geldiği durumu görüyorsunuz. Haline gelmiş şu şekilde. Kayışın parçaları bir kısmı da burada. Yenisiyle takıyor. Burada da gördüğünüz gibi e, senteye aldık şimdi e, eksantrik millerini. E, kayış kopmak üzere neredeyse. Bize yağ bakımına geldi. Yağ bakımında bir ses duyduk. Hemen müdahale ettik trigerini kontrol edelim diye. Tam trigerini kontrol etmek için kapağı açtığımızda kapağının bayağı tozlu olduğunu fark ettik. Tozlu olduğunu fark edince direkt dedik ki triger kayışı kopmak üzere. Gördüğünüz gibi soyuluyor. Bayağı dandik bir triger kayışı, toz, toz etmiş her yeri. Şimdi sökeceğiz. Buraları tertemiz edip e, işlemeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi.